Bugün neredeyiz? Nerede Türk bayrağı açtık? Kımıldağı'ndan açtık. Kımıldağı nerede? Adıyaman Gerger ilçesi Gölyurt köyün arasında bir konumdadır. Ama güzel bir yerdir kendisi. Burada bayağı bu dağın coğrafisi yapısı güzeldir. Fakat ulaşması bayağı zordur. iki bin elli rakımda bulunan Kımıldağı'na üç saatten ancak zirve yapabildim bugün. Ama güzel yine biz bayrağımızı da dalgalandırınca orada daha hoş, daha güzel dünyalar bizim oldu. Herkesi Kımıldağı'na bekliyorum. Evet, Kımıldağı'nda çıktığında Çünküş Diyarbakır ilçesi, Çermik Diyarbakır ilçesi, Gerger olsun, Gerger Havzası olsun, bu bölgeler Malatya Nohutlu tarafına kadar böyle görünüyor. Bir tarafı Elazığ, bir tarafı Diyarbakır, bir tarafı Malatya, bir tarafı da Adıyaman. Üçgen bir bölgede bulunan Kımıldağ'ın zirvesine çıktığımızda Kımıldağı iki bin elli metre rakımda e, tarihi bir yer. Büyük ihtimalle henüz daha e, keşfedilmedi şey olarak. Fakat burada bir yapaylar gördüğümüzde e, yani burası bir tarihi yer olduğunu kendini ifade ediyor.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor Ömür dediğin. Yüreğin ürperir kapı çalınsa, esmeyen yelinden hille sezerler. Künyeler kazınır demir sandıkta, savrulup gidiyor ömür dedi. Künyeler kazınır dost dost demir sandıkta, savrulup gidiyor ömür dedi.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.